İsmim Erdoğan Altınay.
Erdoğan Bey. Erdoğan Bey, 2011 Antalya Sevilans Fuarı'na nereden katılıyorsunuz?
Lüleburgaz'dan katılıyorum.
Firma isminiz nedir acaba?
Erdoğanlar Perde.
Erdoğanlar Perde. Peki Antalya Sevilans Fuarı'nı nasıl buldunuz? Genel anlamda perde modelleri olsun, kumaş kalitesi olsun.
Perde modelleri son derece çok şık ve çok güzel yani dikilmiş, hazırlanmış. Renkler, konseptler çok güzel yani. Bayağı hoşuma gitti yani, çok güzel yani.
Peki düşündüğünüzden daha mı iyi, daha mı?
Düşündüğümden daha güzel. Yani ilk defa katılıyorum aslında. Yani buraya geliyorum. Ama modeller çok şık. Yani 2011 kreasyonuna çok uygun renkler. Herhalde tarz olarak da bu sene bunların gideceği büyük ihtimalle göz önünde duruyor. Biz de zaten yani düşüncelerimizde, hayal ettiklerimizde bunlar var gibi. Gittiğimizde dizaynı, mağaza dizaynını bu şekilde yapmayı düşünüyoruz.
Yani sizin için avantajlı oldu bayağı bir şekilde bu.
Tabii şimdi biz de tadilat yapıyoruz mağazalarımızın birkaç tanesini. Onları buradaki modellerden seedlerini alıp da teşhir edeceğiz biz de yani. Yani ayran müşteriler yani baktıklarında hayran kalacak şekilde olacak herhalde.
İnşallah bol kazançlar o zaman size.
Amin.
Star Life kartıyla Elegance ve Palace setleri bulunmakta. Bu setleri nasıl buldunuz peki?
Valla üçünü de inceledim. Üçü de güzel yani. Farklı farklı modeller teşhir edilmiş. Güzel. Üç kartele seti de güzel. İş yapacağına eminim çünkü üçünden de aldık yani. Eğer hoşuma gitmemiş olsaydı almazdım. Çok hoşuma gitti yani.
Evet. Peki ne zamandır bu sektördesiniz ve neden bu sektör?
Babadan oğula geçiyor. Yani 30 yılı vardır büyük ihtimalle. Yani
Babadan oğlu olduğu için bu sektör o zaman.
işte şu ana kadar devam ediyoruz. Memnunuz da yani işimizden.
<laughs> Çok çok teşekkür ediyorum size.
Güzel.